Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu şiddetle geçen yaşamlar şiddetle son bulur. Arkadaşlar ben daha önce bir video çekmiştim. Girişe de hep böyle başlıyorum, ne yapayım? <laughs> Hep bir videom var çünkü. Bir insan öldürmek istiyorum düşüncesi adında paylaşmıştım. Bu dürtü çünkü arkadaşlar dışarıda biri ufacık bir şeyde bile sizi sinirlendiriyor değil mi? Belki araba sürenler vardır, kırmızı ışıkta biriyle kavga ediyorsun veya markette biri önüne geçiyor. Bu düşünceler pat diye ortaya çıkıyor değil mi? Alıp böyle kafasına bir şey indiresiniz geliyor. Bende de oluyor. Öfke patlaması, ani şeyler birçok insanda var. Şundan bahsedeceğim. O videoda şunu dedim. Birini öldürmek istiyorum düşüncesi, bu potansiyeli herkes taşıyor aslında. Birçoğunun başına gelmiyor. Umarım sizin de başınıza gelmez, o ayrı da. Bu videoda ise sürekli şiddet yaşayan veya şiddet uygulayan insanların hayatı gibi ölümü de aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın sabah uyandım mesela. Bir iki tane bir haber gördüm. İnsanlarla ilgili, hayvanlarla ilgili. Hani hayvanın kafasını kollarını kesecek kadar cani olan pezevenkler var. Onlar zaten hayatları boyunca şiddet uygulayan insanlar ve çocuklarında da şiddet gören insanlar. Ve bu seri katillerde bile arkadaşlar çok büyük bir araştırma sonucu tespit edilmiştir ki yüz seri katil olsun, onun doksan sekiz tanesi çocukluğunda, ergenliğinde sürekli hayvanları kesip biçerler. O şiddet çocukken başlar, yetişkinlik çağında ise insanlara zarar vermeye başlarlar. Hani şiddetle geçen bir hayat şiddetle son bulur cümlesinin karşılığı seri katiller. Ama gel gör ki bizim insanlarda da var. Beni mesela ilk defa yayınıma denk gelen bir insan düşünün değil mi arkadaşlar? Ben bazen hani patlıyorum, sinirleniyorum, küfür ediyorum. Özellikle son zamanlarda, son birkaç ayda. İlk defa yayına denk gelip izleyen adamlar benimle ilgili ne düşünür? Ulan bu adam şiddete meyillidir baksana. Adam bir şey yazıyor, küfür etmiyor, hakaret yok. Direkt küfrediyor, banlıyor, bağırıyor bilmem ne. Bu adam canlı yayında böyle. Kim bilir günlük hayatında neler yapıyorlardır gibisinden şeyler söyleyebilirler. Bu gayet doğal bir şeydir. Ama bir taraftan sessiz sakin dursam bile bu bir şekilde benim şiddete meyilli olmadığımı göstermez ki. Belki ben hayatımda hala birilerine şiddet uyguluyorumdur. O yönden yayıncılara aslında bir taraftan hani bir açık pencere, bir açık kapı bırakmak lazım. Sinirlenen insanlar genelde bizde şey gibi görülüyor ya, adam hani sinirleniyor da onun içinde bir şey yoktur ya, temiz adamdır. Sinsiden korkacaksın. Bu da yanlış. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Öfkeli, sinirli bir adam da gidip birine zarar verir. Sürekli şiddet uygular. Diğer taraftan sinsi gibi görünen, sakin gibi görünen adam da gidip şiddet uygular. Seri katillerde de bu çok yoğun görülür. Dahmer mesela, Ted Bundy, bunların büyük çoğunluğu sinsi zaten. Ha, insanları öldürecekleri zaman bunu belli ederler mi? Hayır. Ama şiddet uyguluyorlar sürekli. Şuraya bağlayacağım arkadaşlar ve videonun devamı da böyle gidecek. Niye böyle bir konuyu düşündüm? Şiddetle geçen yaşamlar neden şiddetle son bulur?
Aslında her insanın hayatı bir nevi bu doğrultuda ilerliyor. Sessiz sakin yaşayan bir adam, işinde gücünde, hayatı boyunca öyle etliye sütlüye karışmamış veya başına hiç kötü bir şey gelmemiş. Bir şiddet olayı, bir olay gördüğü zaman gidip onların yanına gidip de ne oluyor lan falan dememiş bizim millet gibi. Hani hep kendini bu tür şeylerden soyutlamış, gebermiş gitmiş. Ki böyle insanlara da saygı duymak lazım mı bilmiyorum. Hani hiçbir şeye karışmadan, tepki göstermeden. Gerçi Türkiye'de tepki göstersen ne oluyor? Daha beter başın belaya giriyor, o ayrı. Bu insanlar arkadaşlar şiddet hayatlarında olmadığı için hayatları bu şekilde bitebilir. Tam tersi de olabilir. Ama hayatı gürültüyle geçen, bunu net bir şekilde ben görüyorum çünkü. Hala bile. Benim kaç tane yaşıtım vardı. Çocukken de hep şiddete meyilliler. Onunla kavga ediyorlar, bununla kavga ediyorlar. Sonrasında silahlandılar falan. Büyük çoğunluğu bu yüzden öldü zaten. Niye? Şiddetle geçen bir hayat var ortada. Bizde, hatta bizim millette öyle bir şey var. Ya bu çocuğun da ömrü uzun olmaz ya. Bunun yolu yol değil. Hani ne olacak? Ya hapse girecek ya da biri öldürecek. Hani bu kafayla niye bakıyor insanlar? E çünkü adamın hayatına bakıyorsun. Normal bitmeyecek. Ölümü niye normal olsun? Hayatı normal değil ki. Hayatı şiddetle geçiyor. Ölümü de öyle geçecek elbette. Benim için ama aynı şeyi söyleyemez insanlar. Çünkü benim hayatımda şiddet, kavga, gürültü normal hayatımda yok. Ama bu demek değildir ki hayatımın sonu bu kadar naif ve ne bileyim saf bir şekilde bitecek. Belki ben de çok kötü şeyler yapacağım. Umarım yapmam da. Belki ben de o noktaya evrileceğim. Ama şundan kesinlikle eminim. Ben şiddete bağımlı, meyilli biri olsaydım, önüne gelen herkesi tokatlasaydım, bıçakla zarar verseydim, hapse girip çıksaydım, yani bu sistemin yarattığı bozuk bir canavar olsaydım, hayatım nasıl geçiyorsa şiddet içinde finalim de öyle olurdu. Mafya filmleri bile buna örnek değil mi arkadaşlar? Atıyorum Kurtlar Vadisi'nde bile mesela Çakır diye bir karakter vardı. Adamın hayatı hep şiddetle geçmiş. Çocukken zabıtı öldürmüş, oradan hapse girmiş, orada yaptıkları dışarı çıkıyor, tetikçi oluyor. Onun devamında olan şeyler var. Hani sürekli bir şiddet. Şiddetle geçen hayatın sonu ne oldu? Şiddetle bitti. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Bunun önüne hiçbir zaman geçemezsiniz. Bu insanın bir nevi aslında dediğim gibi her zaman tabiatında var. İnsan şiddeti seviyor arkadaşlar. En ılımlı insan bile onun eline sen ver. Ben bazen şey örneğini veriyorum. Genelde dindar bile olsa, hatta bir seri katil videosu vardı. Adam affediyordu, ben şey diyordum. Neyini affediyorsun lan? Senin kızını öldürmüş. Ha böyle ılımlı insanlar var ama şöyle bir şey var. Türkiye'de mesela sen yaşıyorsun değil mi? Senin ne bileyim on üç yaşında bir kızın, hadi inşallah öyle bir şey başına gelmez kimsenin ama biri tarafından tecavüze uğradı ve o kızı paramparça edip bir kenara attı. Herifin biri.
Sen de diyorsun ki Allah belasını versin, cezasını umarım çeker. O adamı bir odaya seninle kapatsalar peki? Ne yaparsın ona? Şiddet uygularsın değil mi? Bu senin en doğal hakkın olur. Çünkü sana zarar vermiş. Sana şiddet uygulamış gibi. Senin kızını çocuğunu paramparça etmiş. Sen de aynı şekilde cevap verirsin. En ılımlı insan bile bunu yapar. Çünkü bizim doğamızda şiddet var. Bir şekilde bunu birçok insan göstermiyor. Gösteren insanların hayatının ne şekilde bittiğini gördüğümüz için belki de uzak duruyoruz. O da olabilir. Hani anne babalar sizi de uyarmaz mı? Oğlum şiddetten uzak dur, oğlum şu insanlardan hayır gelmez, sağlam ayakkabı değiller. Sen kendi hayatına devam et. Bak iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Git doğru düzgün bir şeyler yap, topluma fayda sağla falan. Anne babaların büyük çoğunluğu hani çocuğunun böyle olmasını ister. Kim çoluğunun çocuğunun beline silah takıp git herkesi vur amına koyayım falan kafasına girer. Varsa öyle geri zekalılar veya bir çocuk belki babasından örnek alıyordur, amcasından, dayısından değil mi? Öyle insanlar vardır. Kötü yola düşme olayı var ya, ne oldu? Şiddetle geçecek çocuğun yaşamı, şiddetle bir yerde son bulacak. Bakın benim ne kadar tanıdığım varsa şiddete meyilli, şiddetle yaşayan, etrafındaki insanlara saldıran, zarar veren hepsinin sonu kötü bitti arkadaşlar. Hani bu video yüzde yüz bir şekilde birçok olay tarafından benim söylediklerimi bile haklı çıkardı. En haklı olduğumuz konulardan biri bu olabilir. Arkadaşlar ciddi ciddi. Sadece erkekler için değil, kadınlar için de geçerli bu. Birçok insan için geçerli. Bunu bir şekilde hani bu şeyden bahsetmiyorum ben. Karma. Karma is a bitch. Hani <laughs> bir şeyler yaparsın yaparsın aynı şey sana da döner. Şiddet mi uyguluyorsun? Finalde sana da şiddet bir şekilde dönecek. Olabilir bir taraftan ama karma saçmalığına ben hiçbir zaman inanmadım. Çünkü çok iyi insanın başına bile çok kötü bir şey gelebiliyor. Hani o hak edip hak etmeme olayı çok saçma zaten. Küçük bir örnek vereyim mesela. Ya ben ne yaptım da benim suçum neydi bu ülkede doğdum. Senin suçun değil, tesadüf. Hani herkes bu cümleyi çünkü kuruyor. Bir şey oluyor. Allah'ım ya ben hani ne oldu da benim başıma böyle bir koca geldi. Ben melek gibi biriydim. Sen niye bana böyle bir koca verdin? Allah vermedi. Sen onunla evlendin. Akıllı olmak lazım arkadaşlar. Akıllı olmak lazım. Niye kadıncı? Bakın geçen gün bir haber gördüm mesela. Bir tekne miydi? Tekneydi galiba. Zengin bir adamdır belli ki. Bir genç kız cesedi bulunmuştu. Buzlukta mı dolapta mı ne? Şimdi herkes ıy falan Allah o adam belasını versin bilmem ne kadın cinayetleri bitmiyor. Birçok şey söyleniyor değil mi? Ama ben biraz boomerlık yapıp şu cümleyi kurdum. Dedim ki o kız o adamın şiddete meyilli olduğunu, birlikte olduğu insanın kim olduğunu bilmek zorunda. Sen bir insanla iki dakika zaman geçirsen bir erkekle bir kadın olarak onun hal ve hareketlerinden profesyonel değilse, Ted Bundy değilse anlarsın. E, Türkiye'deki birçok insan mal olduğu için arkadaşlar bunu biliyorsunuz.
Hani bir insanın, bir kadının, bir erkeğin karşıdaki insanın hal ve hareketlerini iki üç dakikada çözebilecek kapasiteye sahip olmak zorunda. Sizin böyle bir lüksünüz yok bir kere. O kız niye öldü bilmem. Adam demek şiddete meyilliymiş. Adam belki de seri katildir. Belki daha önce de birilerine yapmıştır. Olabilir. İlk defa haberlere çıkmıştır. Onun da sonu öyle bitecek işte ama. Bir taraftan zarar veriyor evet. Ama ben üzülmüyorum arkadaşlar, üzülmüyorum. Belki de şu feministlere olan nefretim yüzünden mi nedir? Hani bizim gibi insanlara hani pas vermiyorlar ya sözde. Fakir, pezevenk. Ama zengin biri olduğu zaman birçok kadın balıklama atlıyor. Bu videoda biraz kadınlara da vuralım. Hep erkeklere mi vuracağız? Hep onlar mı bize vuracak? Kadınlarda da suç var. Dayak yiyorlar ya sürekli eşlerinden falan. Kadın eşinden dayak yiyor, ağzını burnunu parçalıyor. Sonra diyor ki ya eşimdir ya, bir şans daha vereyim. Sonra yine dövüyor. Adam yine birliktesin. Tamam da kardeşim, senin suçun. Adam şiddete meyilli. Finalde seni öldürecek. Nasıl cezaevinden adam çıkıp ilk gün karısını, eşini, kız arkadaşını öldürüyor? Bunların yapabileceği şey bu. Bunların yolu belli. Bunlar senin başına gelecek. Gelecek. Adamın hayatı şiddetle geçiyor. Şiddetle son bulacak. Sen o şiddete maruz kalma diye birçok insan götünü yırtıyor ama yine dinlemiyorsunuz. Bazıları var devlete sığınıyorlar. Bakın hani dilekçe veriyorlar veya ne bileyim suç duyurusunda bulunuyorlar. Gidiyorlar bir şeyler hani bir şekilde destek verin bana. Devletin de çok eksiği var zaten, onun herkes farkında. <laughs> Ama bir taraftan arkadaşlar lütfen birlikte olduğunuz insanı birazcık tanıyın. Tanımadan onun evinde kalmakmış, yalnız bir yerde kalmakmış, bunları yapmayın. Hele ki tekneyle hiç açılmayın. Ya adam zengin, ne kadar kibar beyefendi. Sen o adamın içini nereden bileceksin ya? Adam çok soğukkanlı bir seri katil olabilir. Bundan bahsediyorum ben. Biraz akıllı olmak lazım. Şiddetle geçen yaşamlar şiddetle son bulacak. O şiddete sen de uygulayabiliyorsun bir şekilde insanlara ama o da var. Çok masum bir adamın bu şekilde ölmesi de var. Çok fazla şiddet uygulayıp bu dünyadan ne bileyim uykusunda böyle oh rahat bir şekilde gidenler de vardır. İstisna var ama geneli yüz kişiden doksan sekizi şiddet uygulayan insanların sonu böyle olur. Ya sen birini öldürürsün ya da birileri seni öldürür finalde. Adam kafana sıkar veya bıçak sokar. Şekilden şekile sokar yani seni. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu durum böyle. Ben hayatımda peki meyilli miydim? Yok. Hiçbir zaman meyilli olmadım. Bağırıyorum, çağırıyorum, küfür ediyorum, rahatlıyorum. Fiziken birine zarar vermeye başlasam dışarıda Birine yaparsın ya, o gücü bir de insan hisseder. Onun da zaten farkındayım. Devlet liderleri niye bu kadar acımasız oluyor zannediyorsunuz? Adamlar gücü tattıkları için güç zehirlenmesi diyoruz ya. Normal insanlarda da böyle. Seri katiller birini öldürdükten sonra adamların bir açıklaması var. Sanki dünyayı elimizde tutuyormuşuz gibi kafaya giriyorlar. Sen birine zarar ver, sonrasında başkasına veriyorsun. Sonra yine zarar veriyorsun, kendini çok iyi hissediyorsun. Hayatın şiddetle geçiyor. Ama yarın öbür gün senin hayatın da öyle son buluyor. Arkandan ne diyecekler? E ne o, sonu buydu zaten bu çocuğun. Orhan mı? Oğlum adamı zaten adamın hayatta zarar vermediği insan kalmadı ki. Şiddetle geçen bir çocuğun hayatı öyle son buldu deyip bırakacaklar. Herkes için geçerli arkadaşlar. Bu videoda aslında nacizane söylemek istediğim şeylerden biri de bu. Hani öfke kontrol problemimiz var ya, çok fazla sorunumuz var. Öfkeyle kalkan zararla oturur videosuna bakın. Birini öldürmek istiyorum düşüncesine bakın. Bunlar çok önemli. İnsanın hayatını karartan şeyler çünkü. Başıma gelen zorbalıklar adında, beni zorbalayan insanlar adında bir videom var. Ona da bakın, dışarıda benim başıma neler geldi, niye kendimi tuttum. Belki o adam şiddete meyillidir. Adam şiddete meyilli olduğu için benim de hayatımı karartır. Polisti bir ya. O videoyu izleyin, bakın ne söyledim orada ben. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla yaşıyoruz. Bu yamyamlarla yaşıyoruz. Bunlardan kurtulmamız imkansız. Hiçbir zaman da kurtulamayacağız. Şiddet. Şiddet şiddeti doğuruyor. Şiddet şiddeti doğuruyor gerçekten. Bakın o da enteresan bir şey değil mi? Sen çok mazlum bir insanla kavga et. Şiddet uygula. Bir noktada belki o da patlayacak, o da şiddet uygulayacak. Ne oldu? Sen şiddet uyguladığın için karşı taraftan da aynı şeyi görüyorsun. Nasıl dışarıda herkes bireysel silahlanmadan bahsettim ya, o videoyu da izleyin. O kadar çok video çektim ki. Hepsinin gene, genelinin önemli olduğunu düşünüyorum çünkü. Herkesin belinde silah var. Değil mi? Herkes kovboyculuk oynuyor. İki taraf da birbirini vuruyor. Benim çocukken tanıdığım insanlar bile ne bileyim yirmi yirmi beş yaşları arasında hepsi birçoğu öldü gitti. Niye? Düşman edinmişler. Niye düşman ediniyorlar? Şiddete meyilliler çünkü. Niye şiddete meyilliler? Şimdi kalkıp da dizileri, filmleri suçlayanlar da var. Kurtlar Vadisi milletin psikolojisini, gençlerin psikolojisini bozdu. Böyle bir şey yok. Bu tıpkı şey gibi. İçki insanı ne hale getiriyor? Sorun içkide değil. Adam gibi içersen sıkıntı olmaz. Sorun dizide değil. Alt tarafı bir dizi. Gerçek değil. Sen onu gerçek gibi algılıyorsun. Sorun insandadır. Dizide, alkolde, şunda bunda değil. İnsanlar bunu hep yanlış anlıyor işte. Alkol içenin sonu budur. Bak alkol içti. Gitti karısının boğazını kesti. Adamın şiddete meyili mi var? Bir şekilde öncesinde de bunları yapmıştır. Alkolle alakası yok. Belki kafası gitmiştir ama o da onun suçu. Sana gelmiyor mu? Kaldıramıyor musun? Yapmayacaksın. Yapıyorsan senin hayatında öyle son bulacak. Nasıl tecavüzcüleri içeride penisini kesiyorlar? Ne oldu? Birine bir şiddet uyguladı, tecavüz etti. Finalinde kendi başına da geliyor. Penisini kesip ağzına sokun. Ne? Bunu yapanlar var.
Her zaman var. Şiddet her zaman vardı, her zaman olacak. Sen nasıl bir T V kanalında bir belgesel görüyorsun? Kaplan, aslan böyle geyiğe yaklaşıyor değil mi? Aslanın işi yırtıcı bir hayvan. Şiddetle geçiyor hayatı. Ama bir noktada o da şiddetli bir şekilde ölüyor. Bunu da düşünmek lazım. Ama dediğim gibi saf bir şekilde dolaşan bir geyik yıllarca yaşıyor, kimseye zararı yok. Ot yiyor, bilmem ne yiyor. Ama finali böyle bitebiliyor. İşte ben aslan ve geyik olayını seri katil ve masum küçük kız çocuğu gibi görüyorum. Çok benzetiyorum yani. İnsanların hayvanlardan. Çünkü hayvanın içgüdüsel olarak karnını doyurması lazım. Aslan geyiği gidip de kötü niyetle öldürmüyor ki. Çünkü onun tabiatı o. Ama biz insanız değil mi? Sözde düşünüyoruz. Bak bu yanlıştır. Niye kanunlar var? Bu yüzden. Sen gidip birine zarar verebilirsen gidip başkasına da zarar verirsin. O hayvani içgüdü devreye giriyor işte. Ama bir taraftan bilincimiz olduğu için, düşündüğümüz için kanunlar koyuyoruz. Şiddetle geçen yaşamların şiddetle son bulması için insanlar ellerinden geleni yapıyor. Biz o şiddeti kırmanın peşindeyiz. Niye terapiler var? Niye insanlar ilaç kullanıyor? Hapishaneler niye insanları güya ıslah etmek için var? O videoyu da izleyin. Bakın onunla ilgili video da var. Hapishaneler insanları ıslah etmez arkadaşlar. Hayatı şiddetle geçen bir adamı sen istediğin yere kapat, beş yıl sonra dışarı çıksın, yine gidip birini öldürür. Seri katillerden hep bunu duyuyorum çünkü röportajlarda bile. Adam on yıldır hapiste şey diyor mesela. Beni bugün dışarı bıraksalar yarın gider direkt birini öldürürüm. Niye? Alışmış çünkü. Sen on sene ayrı bırak, ne olacak? Dışarıdayken adam buna alışmış. Öldürmek istiyor. O dürtüsü var. Bir taraftan dürtüyü kontrol etmek gibi bir derdi de yok. Finali öyle biter mi? Bilemem. Böyle durumlar insanların başına geliyor arkadaşlar. Dışarıda elinizden geldiği kadar kendinize hakim olun. Dışarıdaki insanlar kendine hakim olmuyor çünkü karşılaştığınız insanlar büyük çoğunluğu şiddete meyilli. Onların kendi hayatı yok. Bundan da biraz bahsedeceğim. Dızo videosunda hani bir iki değinmiştim ya. Bu tip insanların, şiddete meyilli olan insanların hayatlarının bir kıymeti yok. Kendi hayatına kıymet vermeyen adam seni hayli hayli doğrar. Umrunda olmazsın. Adamın hayatı şiddet zaten. Sana da aynı şeyi yapar. Başkası ona aynı şeyi yapsa o da umrunda olmaz. Ya diyecek ben hayatımda herkese zarar verdim. Benim finalimin böyle bitmesi de benim için iyidir. Onun için bir partidir lan. Diyecek bak o kadar zarar verdik, aynı şey bana da oldu. Ne olacak? O kadar insana şiddet uygularsan, kesip biçersen senin de finalin öyle olur değil mi? Su testisi su yolunda kırılır diye bir muhabbet var bizde. Adamın hayatı öyle geçmiş. Finalinden ne bekliyorsunuz mantığıyla zaten söylemişler onu.
Bu gerçekten doğru ama. Bazı atasözleri de gerçekten <laughs> insanı cezbediyor değil mi? Hani doğru kısımları, doğru tarafları var. Şiddetle geçen yaşamlar şiddetle son bulur. Hayvanlara bu kadar şiddet uygulayan pezevenkler var hala bizim toplumda bile mesela. Bugün müydü, dün müydü yine bir haber görmüştüm. Köpeklerin, kedilerin kafalarını, kollarını kesenler var arkadaşlar. Bunlar, bakın yaşları genç ise bunları yapanların, atıyorum on dört on beş yaşında mı? Bunlar ileride insanları da öldürecekler. Bir şey yapılmazsa. Bu onun başlangıcıdır. Bir insan çocukken, ergenken hayvanlara zarar verme eğilimi var ise ileride insanlara da o insanın hayatı şiddetle geçecek müdahale edilmezse. Belki onlarca, belki elli kişi, yüz kişinin hayatını alacak yakalanmazsa. Zamanında seri katiller hep bu yolda ilerledi zaten. Finalde ne oldu? Ya yakalanıp idam ediliyorlar ya da ömür boyu hapiste kalıyorlar ya da e, ne bileyim Dahmer gibi mahkumun biri kafasına bir şey indiriyor da öldürüyor. Her şey olabilir. Bakın Dahmer ne yaptı mesela? O kadar çocuğu apartmanına götürdü, öldürdü, bilmem ne etti. Hapishanede otuz dört yaşındayken siyahi bir mahkumdu galiba. Kafasına ağır bir şeyle vurup öldürdü. Ne oldu? Adamın hayatı şiddetle geçti. Onu bunu öldürdü, tecavüz etti, bilmem ne yaptı. Finalde hapishanede böyle öldü. Ne olabilir başka? Ne olabilir arkadaşlar? Her zaman böyle olacak. Ya hapistir, ya ölümdür, ya idamdır. Bunlar. Şiddetle geçen yaşamlar her zaman şiddetle son bulacak. Bunu bir şekilde kavrayalım. Hani kovboyculuk oynamayalım arkadaşlar. Eğer şeyiniz yoksa, böyle bir eğiliminiz özellikle varsa buraya da değinelim. Bir şiddete eğiliminiz var ise sakın ola ki silahtır, bıçaktır bunları taşımayın. İnsanlara zarar verirsiniz. Her zaman için sakin olmak zorundayız. O dürtüyü sen kontrol ediyorsun çünkü. Karşıdaki kontrol etmiyor. Karşıdaki bıçak çıkardı. Senin üstünde de bıçak var. İkiniz de şiddete meyillisiniz değil mi? Birbirinize ilk defa zarar verdiniz. on altı yaşında bir çocuksun diyelim. Zarar verdin değil mi? Belki bu bir dürtüyü canlandırıyor, hoşuna gidiyor. Bir şeyler oluyor, yine birine zarar veriyorsun. Hapse giriyorsun, iki sene sonra çıkıp yine zarar veriyorsun. Hapishanede de birbirlerine zarar veriyor insanlar çünkü. Hiçbir yerde insan rahat durmaz ki. yedi yirmi dört dışarıda kendini korumak zorundasın. Psikopat, sosyopat her tarafta var. Bunların umurunda değil, kendi hayatlarını geçmişler. Size bir şey olmasını istiyorum ben. Hayatınızda şiddet en azından siz uygulamayın. Uygularsanız o dürtü, zihniniz başka taraflara gidebilir arkadaşlar. Bundan keyif alabilirsiniz. Bu videonun aslında vurgulamak istediğim en önemli kısmı da budur. Eğer birine şiddet uygularsanız ve bu şiddet sizin hoşunuza giderse, bakın bu iyidir kötüdür kafasıyla bakmıyorum. Bu her insanda o dürtü farklı işliyor.
Kimi birine zarar verdiğinde keyif alıyor. Belki sizde bu dürtü vardır. on sekiz yaşına kadar bilmiyorsundur. O an birine zarar verdin, iyi geldi. Ha, bundan sonra daha da zarar vereceğim. Birini bıçaklıyorsun, sonrasında silah alıyorsun. Hani daha kötü şeyler oluyor. Hayatın hani nasıl bir çocuktun, elli beş yaşında nasıl bir insana dönüşmüşsün. Leşin var o kadar. Yani o hale gelmişsin. E, finalde de iyi bir şey bekleme o zaman. Başına her türlü kötü şey gelebilir. Bu videoyu da arkadaşlar öyle nacizane uzatmadan çekmek istedim. Sabah uyandığımda aklımda çok farklı video konuları vardı. Bilimle ilgili veya farklı bir şeyle ilgili çekecektim de. Niyeyse bu konu aklıma geldi. Dedim Orhan, şiddetle geçen hayatların finali de şiddetle son buluyor. Bir an aklıma bu geldi. Dedim bununla ilgili de bir video çekeyim, belki insanların işine yarar. Dışarıda kendinizi kontrol edin. Şiddete meyilli olan insanlardan uzak durun. Özellikle kızlar, hanımlar, birlikte olduğunuz insana dikkat edin. Hal ve hareketlerine dikkat edin. O kız gibi olursunuz. Zengin diye, teknesine götürüyor diye, şık giyiniyor diye, diksiyonu güzel diye onu iyi bir insan yapmıyor. Herkes sizi kandırabilir. Ted Bundy sadece bir tane değildi. Bir sürü Ted Bundy var. Her türlü şey başınıza gelebilir. Kimseye kolay kolay güvenip de gitmeyin. Yapmayın. Mesela o teknede belki de saf bir kızdı. Şöyle de olabilir. altı aydır birliktedir. Ya ben bu adamı artık çözdüm ya. İyi bir insan baksana. Teknede gideceğiz, açılacağız, güzel ne bileyim eğleneceğiz falan. Belki öyle düşünmüştür. Ama belki adamın amacı kızı tekneye götürüp öldürmektir. En başında belki bunu planlamıştır. Birkaç ay birlikte olmuştur seninle. Melek gibi bir imaj çizmiştir ama şeytandır. Olabilir. Bunları sadece size yapmıyorlar, başkalarına da yapıyorlar. Emin olun onların da sonu iyi bitmiyor. Büyük çoğunluğunu arkadaşlar. Herkes Dexter gibi değil. Gerçi ikinci dizide bozmuşlardı da veya Hannibal. Dizi filmlerde bile mesela şiddetle geçen hayatların şiddetle son bulduğunu bize gösteriyorlar. Net bir şekilde gösteriyorlar. Bundan kaçış yok arkadaşlar. O kadar seri katil hikayesini okumuş bir adam olarak bunu söylüyorum. Hiçbirinin sonu iyi bitmedi. Şiddetle geçen hayat güzel bir şekilde bitmez. Bitemez. Bitseydi zaten birçok insan şiddet uygulardı. Yapacak bir şey yok. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Sizin hayatınızda böyle insanlar var mı? Abi böyle bir arkadaşım vardı, sürekli şiddet uyguluyordu. En son onun da kafasına sıktılar bir yerde kafasında. Birçok insan olduğunu biliyorum. Siz biliyorsanız böyle insanları veya yakınınızda, ne bileyim akrabalarınızda böyle durumlar olduysa ve finalleri ne oldu? Bana bunu yazın sadece. Çok şiddet uygulayan birisiydi, sonu da böyle oldu diyebileceğiniz hikayeleriniz vardır. Videonun altına yazın, videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Kanalı da önerebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.